Kış aylarında olmamıza rağmen bugünlerde güzel günler yaşıyoruz. Güneşli havalar. Burada da çay bardağının üzerindeyiz. Önümüzde kocaman bir inşaat alanı var. Göreve gelmenizle birlikte yeşil alanları sayısının, metrekaresinin arttığını görüyor. Ve şu anda da burada devasa bir çalışma var. Türkiye'nin bildiğim kadarıyla en büyük millet bahçelerinden birine inşallah kavuşacak.
Evet.
Şu anda birinci etap çalışmaları da burada devam ediyor. Çalışmalar ne durumda? Bunun içerisinde tam olarak ne olacak? Vatandaşlar burada hangi imkanlara sahip olacaklar? Bunlarla ilgili bilgi rica ediyoruz.
Hızlıca Aytekin Bey şöyle, hakikaten birincisi 29 Ocak'ta tarihe geçsin ki böyle güzel bir güneşli hava Rize'de. Burası takriben 500 dönümün üzerinde bir alan toplam. Yoldan deniz arasındaki mesafe, kordon olarak uzunluk ise 2 dönüme yakın bir alan.
Evet.
Denize sıfır ilk kez bir sahilden geçeceğiz.
Evet.
Ve buradan insanlar 15 metre genişliğinde bir kordondan geçip denizden balık tutabilecek veyahut da oralarda istirahat edebilecek.
Evet.
Hemen arkasında bizim daha önceden ikinci etap dediğimiz yerdeki sosyal tesislerimizin birçoğu artık arka taraftan yıkılıp biraz daha ön tarafa daha sistematik olarak gelmiş olacaklar. Ve geri kalan alanı tamamıyla insanların gezebileceği, dolaşabileceği, fotoğraflık alanlar hemen önümüzde mesela çiçek bahçeleri olacak, festival alanı, yeşil alanı olacak, büyük bir millet camii olacak. Yine akabinde ileride bir bilim merkezi, daha sonra bizim şehir adına bir etnografya müzesi, yani kent müzesi yapacağız. Bisiklet ve yürüyüş yollarıyla ta Fener'den stadyuma kadar bağlanabilen bir aksın merkezinde ve Rize'mizin de tam merkezinde olacak. Hemen akabinde de arka tarafta bizim hem otoparkımız hem minibüslerin olduğu yerler ve devamındaki yerler de ikinci etapta rekreasyon alanı içerisinde yine dahil olacak. Sizin de dediğiniz gibi Rize'de 5,5'a kadar geldi kişi başına düşen yeşil alan.
Evet.
Ama ne yazık ki tabii bunu deniz doldurarak yapabiliyoruz. Çünkü dağlar gözüküyor önümüzde. Yerleşim yeri kurulmuş. Tamamıyla bu dolgularla beraber insanlarımızın yaşam alanlarını genişletmeye çalışıyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.